Gençliğe adım attığında ise kalbini o nazlı kıza kaptırmıştı. Fakat sevdayı dile getirmek kolay.
Ay, çok güzel.
Yalan dünya dönüyor, yoksa ben mi kördüğüm? Çözülmüyor, açmıyor gül, diken mi battı? Ah benim güzel ülkem, neden böyle? Toz bulutu, toz bulutu, her yer toz bulutu. Kalk git buradan, kalk git. Güneş batarken yine aynı dert. Sanki her şey anlamsız, bir çaba, boşuna nefes. Taş batarken yine aynı dert. Sanki her şey anlamsız, bir çaba, boşuna nefes. Toz bulutu, toz bulutu, her yer toz bulutu. Kalk git buradan, kalk git. Ne olacak halimiz, kim bilecek? Belki bir gün düzelir, kim bilir?
A few moments later.
Hayatta asla umutsuz olma sözü, yaşamın her anında insana güç veren kısa ama derin bir öğüttür. Dağ yolunda, dik bir rampada motosikletin gücü yetmez, lastikler kayar, motor ilerlemez. İnsan kendini çıkışsız bir yerde mahsur kalmış gibi hisseder. Yalnızlık, çaresizlik ve düşme korkusu sarar. Umutsuzluk, çoğu zaman yaşadığımız zorlukların, kayıpların ya da hayal kırıklıklarının bir sonucudur. Fakat hayat sürekli değişen ve sürprizlerle dolu bir yolculuktur. Bugün çıkmaz gibi görünen yollar, yarın yepyeni fırsatlara açılabilir. Umudu kaybetmemek, insanın içindeki potansiyeli diri tutar. Çünkü umut, karanlıkta bir ışık gibidir. Yolumuzu görmemizi sağlar. Başarıya, mutluluğa veya huzura ulaşmak için önce inanmak ve denemekten vazgeçmemek gerekir. Umutsuzluk pes etmektir. Oysa umut, mücadele etmeye devam etmektir. Kimi zaman küçük bir adım, büyük değişimlerin kapısını aralar. İşte bu yüzden hayatta asla umutsuz olma demek, aslında hayata güven, kendine inan, yoluna devam et demektir. Çünkü hayat da çoğu zaman böyle rampalardan ibarettir. Bir anda önümüze çıkan engeller gücümüzü sınar.
2 hours later.
Pes etmek kolaydır ama umut insanın içinde gizli bir yakıttır. Motor durabilir, yol zor olabilir ama içimizdeki inanç bize yeni yollar aratır. Belki biraz dinlenmek gerekir, belki geri dönüp hız almak, belki de motoru itmek. Yeter ki umudunu kaybetme. Her zorlu rampa sonunda zirve vardır ve o zirveden görülen manzara yaşadığın tüm yorgunluğu unutturur. Unutma, dik rampalarda değil, umutsuzlukta kaybolur insan.
5 hours later.
Bir zamanlar dağların arasında saklı kalmış eski bir köy vardı. Bu köyde kerpiçten yapılmış bir evin içinde bir ana ile tek kızı yaşardı. Ana ömrünü tarlada çalışarak kızını büyüterek geçirmiş, kızı ise güzelliğiyle köyde dillere destan olmuştu. Onu görenler Nazlı yar derdi. Çünkü bakışlarında hem umut hem de ulaşılmaz bir hüzün vardı. O köyün bir başka evinde genç bir delikanlı yaşardı. Çocukluğunu köy sokaklarında geçirmiş, gençliğe adım attığında ise kalbini o nazlı kıza kaptırmıştı. Fakat sevdayı dile getirmek kolay değildi. Gelenekler, utangaçlık ve köyün dedikodusu hep engeldi. Delikanlı, her akşam yolun sonunda yanan solgun lambanın dibinde durur, gizli gizli sevdiğini izlerdi. Günler geçtikçe kalbindeki yangın büyüdü. Cesaretini toplayıp bir dost aracılığıyla kıza haber gönderdi. Lakin gönül işleri her zaman istenildiği gibi sonuçlanmaz. Kız annesinin sözünden çıkmazdı. Delikanlının duyguları ona ulaşsa bile cevabı hep aynıydı. Olmaz, ben başka bir yar sevemem. Delikanlı bu sözlerle yıkıldı ama vazgeçemedi. Onu gördüğünde dili tutulur, sadece bakar kalırdı. İçinde taşıdığı sevdayı söyleyememek gençliğinin en büyük imtihanı oldu. Yine de yılmadı. Zor günleri aldırmadan yoluna devam etti ama gönlü hep yaralı kaldı. Yıllar geçti. Kız küçük yaşta evlendirildi, başka diyarlara göçüp gitti. Köyde herkes onu unutur gibi oldu ama delikanlı unutamadı. O nazlı yar, onun içinde yarım kalmış bir türkünün nakaratı gibiydi. Aradan uzun zaman geçtiğinde kız ansızın geri döndü. Yaşlanmış annesinin yanına, doğup büyüdüğü eve sığındı. Yüreğinde yılların yorgunluğu, yüzünde ise bitmeyen bir hüznün izi vardı. Bir akşam yine aynı sokak lambasının dibinde yolları kesişti. Delikanlı o gözleri görünce kalbi yeniden alev aldı. Ama bu sefer fark etti ki yalnızca kendisi değil, kız da çoktan gönlünü bu sevdaya kaptırmıştı. Aradaki tek fark, hayatın onları ayrı yollara savurmuş olmasıydı. Kız yavaşça konuştu. Ben bu sevdaya çok önceden gönül verdim. Ama annem, ailem, köyün töresi, hepsi birer engeldi. Sana söyleyemedim. Kalbim isterdi ama dilim söyleyemezdi.
Delikanlı sustu. Çünkü yıllarca duymak istediği sözleri nihayet işitmişti. Ama artık çok geçti. Onları ayıran yıllar, alınan kararlar, yaşanmışlıklar vardı. O gece lamba dibinde vedalaştılar. Delikanlı gözlerinde yaşla evinin yolunu tuttu. Kız ise annesinin evine döndü, kalbinde pişmanlıkla. İkisi de biliyordu, bazı sevdalar kavuşmazdı, sadece ömür boyu içte bir türkü gibi yanardı. Ve köyde yıllar boyu anlatılan o türkünün hikayesi işte böyle doğdu.
Mor Korsan.
Ne?
Mor Korsan.
Mor Korsan.
Evet.
Mr. Korsan yani.
Mor, Mor. Korsan.
Ay çok güzel. Abi kağıt peçete falan var mı yanında?
Yok.
Hadi ya. Mor Korsan.
Morko.
Yayınlayacağım mı videoyu?
Morko yaz. Instagram'a Morko yaz.
Morko.
Morko dikkat.
Morko. Morko. Abi ne zaman yayınlar?